Merhabalar, bugün harika incirli kurabiyelerim var sizlere. Lütfen sonuna kadar izleyin. Ve ne kadar güzel olduğunu gördüğünüz zaman bana teşekkür edeceksiniz. Haydi o halde nasıl yaptık hep beraber izleyelim, görelim. Bugün kurabiye yapacağız incirli. Gördüğünüz gibi incirlerim suda bekliyor. Bu arada ben malzemelerimi hazırlıyorum. Burada on adet incir var. Burada neler var? yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, bir yumurta, bir buçuk çay bardağı sıvı yağ. Bir bardağını döktüm. Yarım bardağını daha döküyorum. Evet, bir su bardağı da toz şekerim var. iki yüz cc'lik bardakla. Tam doldurmadım bardağımı aslında. İncir de çünkü tatlı olacaktır. Burada da mısır nişastam var. Yarım bardak diyelim ama ben bir de kaşıkla ölçeyim sizin için. Çay bardağıyla yarım bardak. iki kaşık kadar bence. Şöyle evet. Yarım çay bardağı iki kaşık diyelim. Ee, ceviz de vereceğim içerisine. Bu isteğe bağlı. Aslında ceviz olduğu için de cevizle tarçını çok yakıştırıyorum. Şöyle bir çay kaşığı da tarçın ilave ediyorum. Ceviz ve inciri daha sonra ilave edeceğiz. Şimdi karıştıracağım ve yavaş yavaş un vereceğim. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Zaten un ölçüsünü de şimdi birlikte karar veririz. Yumurtanızın büyüklüğüne, yağınızın kıvamına göre, artı ununuzun kalitesine göre un ölçüsü değişecektir. Şimdi yavaş yavaş un ilave ediyorum. Unumu her zaman eleyerek ilave ederim. Burada bir buçuk bardak un var. Tabi eleyerek dediysem önceden elemekten kastım değil. Şu anda burada eledim unumu ve elenmiş olarak ilave ettim. Aynı bardakla, iki yüz cc'lik bardakla bir buçuk bardak un var burada. Şimdi bir buçuk bardak daha ilave edeceğim. on adet inciri normal suda bekletmiştim on dakika kadar. Şimdi küçük küçük doğradım ve hamurumun içerisine cevizden sonra incirimi de ilave ettim. Ceviz de yaklaşık şöyle dolu dolu bir çorba kaşığı kadar ceviz kırığı ilave ettim. Dediğim gibi bu isteğe bağlı. Şimdi hamurumu tekrar güzelce yoğuruyorum. Eğer gerekirse un ilave edeceğim. Bunun ayarını nasıl yapıyoruz? Eğer kurabiye şekli verebiliyorsak unumuz yeterli demektir. Çok fazla da hamurumuzu una boğmayalım.
Evet, biliyorsunuz üç bardak un ilave etmiştim. Fakat gördüğünüz gibi yeterli gelmedi. Bu yetecek sanırım. dört dört buçuk bardak alacağım. Bakın, dört bardak un yeterli. Güzelce bir yoğurayım ve dinlendireyim. Üzerine nemli bez örteceğim. Daha sonra tepsime şekil verip sıralayacağım. yüz seksen derecede ısıttığım fırında hafif pembe kızartacağım, pişireceğim ve üzerine isteğe bağlı pudra şekeri dökeceğim. Gayet güzel bir kurabiye, mutlaka deneyin. Ayrıca buraya kadar izlediğiniz çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz, eğer beni yeni fark ettiyseniz lütfen bir yorumunuzu esirgemeyin ve kanalıma abone olup zil sesini de açarsanız bildirimlerden haberiniz olur. Her yaptığım tariften yararlanmanızı ben gerçekten gönülden isterim. Ben şekil vereyim. Sizi fazla tutmadan şu şekilde geliyorum. Hamuruma bir pakette kabartma tozu ilave ettim. Çok da sorun değil ama bir paket ilave ettim. Unutmuşum size söylemeyi. Ben açıklamalar kısmına mutlaka tarifin ayrıntılarını yazıyorum. Lütfen açıklamalar kısmına bakmayı ihmal etmeyin. dört bardak toplamda un aldı. Şekil veriyorum. Ben toplamda yaptığım büyüklüğe göre tabii ki elli beş adet kurabiye çıkarttım. Şimdi fırına veriyorum ve yüz seksen derecede pişmeye bırakıyorum. Fırından çıktıktan sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Şöyle bakın. Kıyır kıyır bir kurabiyemiz oldu. Helva gibi ağızda dağılıyor inanın ki. Kurabiyelerim hazır. Pudra şekeri serptim ve şimdi tadına bakıyorum. İnciriyle, ceviziyle, tarçınıyla harika bir kurabiyemiz oldu. Çok da kolay, çok da basit. Haydi siz de yapın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere tekrar.